Merhaba Bianka.
Selam. Anne, bir sesler geliyor.
Merhaba. Ne sesi? Arabadan mı geldi?
Evet.
Hmm, arabanın önünde bir sorun yok. Tekerlekler de sağlam. Biraz ileri gel. Her şey yolunda. Sesi duydun mu? Nereden geliyor?
Kırmızı arabadan geliyor.
Doğru. Hadi gidelim.
Ne oldu?
Arabam çalışmıyor.
Şimdi bakıyorum. Her şey yolunda gibi. Aa, anladım. Arabanın benzini yok.
Ee, benzin yoksa arabayı itmemiz gerek. Bana yardım eder misin Bianka?
Evet, siz oturun, ben de iterim.
Tamam. Ay, çok zor. Benzinlik uzakta mı?
Evet, biraz uzakta.
Aha, işte orada.
Benzine ihtiyacı olanlar buraya.
Oh be, geldik. Buradan benzin geliyor. Bu da benzin haznesi. Düğmeye basar mısın Bianka?
Buna değil mi?
İşte doldu.
Şimdi gidebilir miyim?
Deneyin bakalım. Hmm, bir yerde sorun var.
İnin lütfen. Arabayı çevirmeliyiz.
Aletler lazım.
Ben de yardım ederim. Çekiçle vur.
Uhum, sorunun ne olduğunu buldum Bianka. Kerpeteni verir misin lütfen?
Burada.
Tekerlekte çivi sıkışmış. Onu çıkarmalıyız. Çivi. Arabanız hazır.
Oley!
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Ee, ben kendi arabama nasıl gideceğim?
Ben seni jiple bırakırım.
Aa, jip nerede acaba? Belki şatonun içindedir.
Hayır, o garajda.
Duyuyor musun?
Oo, ne kadar da büyük. İşte araba orada.
Oley, onu bulduk. Kapıyı açalım.
Çiçekler. Papatya. <laughs>
Çok güzel. Kapıyı kapatalım. Şimdi araba yarışına geçebiliriz. Hadi jiple yarışalım.
Başlangıç.
Dikkat, go!
Dikkat, gaz. Görüşürüz.
Güle güle.
Süper bir yarış oldu. Benim buraları toplamam gerekiyor. Görüşmek üzere. Güle güle. Merhaba Bianka. Selam. Hadi güzellik salonu oyunu oynayalım. Lütfen ayaklarım için tuzlu su hazırlayın.
Ay, çok ağırmış.
Biraz daha tuz lütfen.
Biraz daha. Biraz daha tuz.
Saç boyuyor musunuz?
Bak bak, tabii ki boyuyoruz. İşte fırça.
Boyuyoruz.
İlk önce saçları ıslatalım. Hazır mısınız?
Evet.
Burada boyayı karıştıralım.
Saçımızı durulayalım.
Of, burası çok sıcak. Buralarda dondurma satılıyor mu?
Bana ve Adriana dondurma getir lütfen. Oh, çok sıcak.
Leo, bize dondurma getirir misin?
Tabii ki. Şimdi dondurma arabasını getiririm. Oy. Araba? Hmm, tekeri yok. Aha, işte burada. Of, tamir etmemiz lazım. Ah, işte oldu. Hmm, buraya ne koymalıyız ki? Şemsiye. Şemsiye dondurmalar erimesin diye bizi güneşten koruyor. Ee, dondurmalar nerede ki? Hmm, gidip bakayım. Ha, şeker. Burayı kazmamız lazım. Kapak. Reçel kabı. Bir tane daha şeker. Oo, çikolatalı dondurma. Portakal suyu. Ve buzlu dondurma. Of, bütün yiyecekler kumda. Hepsini yıkamalıyız.
Burada hepsini yıkayabilirim. Suyu açalım. Her yere sıçradı. <laughs> Tertemiz oldu. Hepsini arabaya koyabiliriz. Çikolatalı dondurma. Bu da kivili. Ve limonlu. Bardaktaki dondurma Bianka için. Çikolatalı, çilekli ve vanilyalı. Hmm, acaba hangisini daha çok sevecek? <laughs> Arabayı doldurduk. Bianka, geliyorum. Bip bip bip. Bip bip. Kim dondurma istiyordu?
Ben çikolatalı istiyorum Leo.
Adrian, al çikolatalı dondurmam burada.
Teşekkürler Bianka. Hmm, gerçekten çok lezzetli Leo.
Vak vak vak. Lollipop.
Ben de bundan yiyeceğim. Limonlu. Hmm. Bu güzellik salonuna bayıldım. Herkes nereye kayboldu? Gidip bakayım. Güle güle.
Bianka.
Ben yüzmek istiyorum.
Ne yapıyorsun Bianka?
Yengeçleri yüzdürüyorum.
Deniz yatağında mı? <laughs>
Ben peluş oyuncağım, suya giremem. Uzanıp tekerlerimi kurutacağım. Görüşürüz.
Merhaba Bianka.
Selam. Ben çok tatlı bir periyim. Ay, kanatlarımı unuttum. Maşa.
Kanatların mı? Buradalar. Peri uçmaya hazır mı? Hazır. Hadi uç bakalım.
Nikola hala uyuyor mu? Uyan hadi, misafirliğe gideceğiz.
Oy, şimdi mi?
Evet. Önce tuvalete gitmeliyim.
Dur, oyuncakların tuvalete gitmesine gerek yok ki.
O zaman lavaboya yapsın.
Of, of ya, çok tuvaletim var.
Şimdi de poponu sil. Ve ellerimi yıkıyorum. Ve kuruluyorum. Hadi partiye gidelim.
İşte hazırım.
Dur. Ee, kanatların nerede?
Kanatlar mı?
Evet.
Ben Elf Nikola olacağım.
İşte hazır.
Hadi gidelim.
Ah akıllı çocuklar.
Anne, daha giyinmedin mi? Hadi elbise giymelisin. Seç bir tane.
Hmm, burada ağaçlar ve çiçekler var.
Ve tabii ki takı takmalıyız.
Ben bunu ve bunu da istiyorum. Ben ışıldayan bir elfim. <laughs>
Yok, sana bu yakışmadı.
Ee, o zaman ne yakışıyor?
Kime yakışıyor?
Bunlar annemin takıları. Senin zaten kanatların var.
Tamam.
Maşa.
Buradayım. Benim için hangisini seçtin?
Sincap ve çiçekler. Ve kolye olarak da kalp.
Hmm.
Hey, hazır mısınız?
Hazırız, hazırız. Ayakkabılarım nerede?
Benim ayakkabılarıma bakın. Gümüş güller var. Ve pembe çiçekler de burada.
Ben altın olanları giyebilir miyim?
Bunları da dener misin? Oo, süper oldu.
Of, topuklu ayakkabılarla yürümek çok zor. Düşebilirim.
Hadi gidelim mi artık? Dondurma istiyorum. Durun. Peki takı ne düşünüyorsunuz? Ciddi misin?
Takı her zaman ciddi bir konudur. Ve güzel. Oo, bilekliklere bakın. Ve yüzüklere. Küpeler de güzelmiş.
Ben küpeleri istiyorum. Herkes şok olacak.
Evet.
Benim tarzımı görünce herkes bayılacak. <laughs> Misafirler birazdan gelir. Dondurma nerede? İşte burada.
Hmm, çok lezzetli.
Hmm.
Hadi deneyelim.
Marta, ayakkabılarıma baksana ne güzel.
Denemek ister misin?
Evet.
Oo, yastığın arkasındakiler de kim?
O da kim?
Oo, bu tek boynuzlu at.
Tek boynuzlu atlar.
Aa, küpelerin ne güzelmiş. Periler, elbiselerinizi değiştirmek ister misiniz?
Evet.
Bir, iki, üç. Dönün, dönün. Ay, çok güzelsiniz. Partimiz artık daha da eğlenceli olacak. <laughs> Oley! Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.